Çin'de kaplumbağa, balık ve kertenkele gibi canlı hayvanların küçük plastik poşetler içinde anahtarlık gibi satılması hayvan hakları savunucularının tepkisini çekti. Başkent Pekin'de çocuklar oyuncak yerine küçük poşet ve kutulara hapsedilmiş canlı hayvanları alıyor. Anahtarlık gibi elde taşınabilen poşetlere konulan canlı hayvanlar bir euroya satılıyor.
呃，乌龟活的时间。
Günde elli poşet satıyorum.
哎，这根本活不了多长时间。
Çocuğum istediği için aldım. Hayvanları korumak için herhangi bir kanunun bulunmadığı Çin'de oluşan bu pazar hayvan hakları savunucularının tepkisine neden oldu. Asya hayvan hakları savunucuları çok kısıtlı bir alana hapsedilen hayvanların üç dört gün içinde yetersiz oksijen nedeniyle öldüğünü belirtti. Hayvanseverler özellikle küçük kaplumbağaların bakteri taşıdığı ve dokunulması durumunda insan sağlığı için tehlike oluşturduğunu da ifade etti.